Akülü sunta kes, akülü vidalama, somun sıkma, akülü hiltim, akülü taşlamamız, akülü dekopaj. Şimdi size profesyonel özel setimden bahsetmek istiyorum. Berat'cığım biraz yaklaşır mısın böyle? Şimdi birinci makine yüz yirmi beş milim çapında akülü sunta kesmem. İkinci makinem on üç milim demir mandrenli, darbeli, tutma kollu. Zor işlerinizde destek alabileceğiniz akülü vidalaman. Diğer bir makinem hem açma hem kapatma modunda iki kademeli çalışabilen bir suçlu torklu vidalamalarla kullanılabilen somun sıkma makinem. Üçüncü makinem akülü hiltim. üç fonksiyonlu kırma, kırma delme, delme fonksiyonlarında kullanabilirsin. Buna özellikle yer ayırmak istiyorum uzun bir. Bu makinem piyasadaki olan makinalardan bir tık daha kaliteli makine. Neden diyeceksiniz? Piyasada iki nokta altı joule olarak satılan bir nokta sekiz joule makinalardan değil, orijinal iki nokta altı joule makinamız. Diğer bir makinamız akülü taşlamamız. Yine yüz yirmi beş milimetre çapına sahip, üç fonksiyonlu, üç kademede kullanılabilen bir makine. Diğer makinamız akülü dekopajımız. Bu da aynı sa-, şekilde üç farklı modda kullanılabilen bir makine. Bu makine dört batarya, orijinal yirmi bir volt beş amper ve dört şarj cihazıyla gelmektedir. Neden dört şarj cihazı diyorum? Piyasada bu makineler şu şekilde Vedat'cığım yakından göster. İki şarj aleti olarak satılmaktadır. Ama benim setimde özellikle ikisini aynı anda şarj edebildiğimiz için ben bu makineye dörtlü şarj aleti olarak demek istiyorum. Yani dört batarya, dört şarj aleti olarak geliyor. Aynı zamanda içerisinde her makineye özel uç takımı mevcut. Bu uç takımlarını dışarıdan almaya kalksanız ortalama, çok abartmadan söyleyeceğim, yani beş yüz altı yüz T L arasında belki tedarik edebilirsiniz ama biz size eşantiyon hediye olarak gönderiyoruz. Yedinci makinamı merak edenler için hemen çıkartıyorum. Bu da altılı set fiyatına yedili set dediğimizde akülü testlerimizi size hediye olarak gönderiyoruz arkadaşlar. İçerisinde üzerindeki pala zincir, yanında dört üç pala zinciri, açma takımlarım, alyan anahtarım, ufak bir yağdanlıkla beraber gelecektir. Şimdi arkadaşlar bu setimize iki şekilde sahip olabilirsiniz. Hatta üç şekilde sahip olabilirsiniz. İnternet sitemiz üzerinden kredi kartıyla ödeme yapabilirsiniz. P T T üzerinden kapıda kontrollü bir şekilde P T T'ye nakit ödeme yapabilirsiniz veya diğer kargolarla kredi kartıyla teslim alabilirsiniz. Şimdi P T T kontrollü kargo nasıl oluyor? Ürünümüz bu şekilde ahşap bir kolide sizlere gelmektedir. Ürün geldiği zaman ürünü bu şekilde kargo personelinin yanında ürünümüzü açıyorsunuz. İçerisindeki makineleri tek tek kontrol ediyorsunuz. Eğer bir problem yoksa, içiniz rahatsa, makinelerin çalıştığından eminseniz ödemeyi kargo personeline yapıp makineyi teslim alıyorsunuz. Eğer bir sıkıntı, bir durumla karşılaşırsanız kargoyu teslim almadan bizlere tekrardan